Azizan aşiretinin kökleri olan Halit Bin Velid'in çocuklarından Süleyman'a dayandığı iddiasıyla başlıyoruz. Ancak, tarihsel olarak bu iddia bazı soru işaretleriyle dolu. Gelin, Azizan aşiretinin soyunun nasıl yayıldığını araştırmak için tarih sahnesine göz atalım. Merhaba sevgili dinleyiciler. Hoş geldiniz, bu özel podcastimizde sizlere tarihle dolu bir yolculuğa çıkarmak için buradayız. Bugün, Azizan aşiretinin ilginç hikayesini keşfedeceğiz ve soyunun nasıl yayıldığını kanıtlama sürecine tanıklık edeceğiz. Q dokuz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Azizanlar, şerefname sahibi aşiretinin başkanları ve reisleri olan şahsın ve ilk kurucusunun Halid bin Velid'in soyundan geldiğini iddia ediyorlar. Ancak, bu iddianın kanıtları tarihsel kayıtlarda pek bulunmuyor. Halid bin Velid'in soyunun nasıl yayıldığı bir muammadır ve bu konuda kesin bir bilgiye ulaşmak oldukça zordur. Ayrıca, ilginç olan bir diğer husus, Azizanların aynı zamanda Yezidi dinine mensup olmalarıdır. Şerefname, bu aşiretin çocuklarının Yezidi dinine mensup olduğunu belirtir. Ancak, bu da Halid bin Velid'in soyundan geldiği iddiasıyla çelişmektedir. Yani, ortada iki farklı iddia vardır ve gerçekleri keşfetmek için tarihi kaynaklara başvurmamız gerekmektedir. Tarihte Yezidilerden bahseden ilk tarihçi El-Semani'dir. Onun kitabında Irak'ta Hulvan Dağları ve civarında yaşayan Yezidi cemaati hakkında bilgiler bulunmaktadır. Ancak, bu bilgiler de Azizan aşiretinin soyunun Yezidilerle bağlantısını net olarak ortaya koymamaktadır. Azizanlar ve Yezidiler arasındaki bu bağlantı iddiası, soyunun nasıl yayıldığını kanıtlama sürecine dikkat çekici bir boyut katmaktadır. Tarihi belgeler ve araştırmalarla bu iddiaları doğrulamak veya çürütmek mümkün olabilir. Azizan aşiretinin kökenleri ve tarihçesi hakkında bu kadar ilginç detaylar bulunmasına rağmen, soyunun nasıl yayıldığı hakkında kesin kanıtlara rastlanmamıştır. Ancak, aşiretin tarihsel bir yolculuğa çıkarak bu konuda çabaladığı da bir gerçektir. Tarihi belgelere dayanarak Azizan aşiretinin kökenlerini ve soyunun nasıl yayıldığını keşfetmek, tarihçilerin ve araştırmacıların üzerinde çalıştığı önemli bir konudur. Bu sürecin sonucunda, belki de Azizan aşiretinin gizemli tarihi hakkında yeni bilgiler edinebiliriz. Tarihin derinliklerine inmek ve soyunun izini sürmek, Azizan aşiretinin hikayesini anlamak için önemli bir adımdır. Bu özel destanın tarih boyunca geçirdiği serüven, soyunun nasıl yayıldığını kanıtlama yolculuğunda bizi aydınlatabilir. Soyunun geçmişini araştıran Azizanlar, belki de tarihsel bir yolculuğa çıkmak için bizi de ilham verecektir. Her bir halkın, aşiretin ve toplumun arkasında derin bir tarih yatar ve bu tarihi keşfetmek, kim olduğumuzu ve nereden geldiğimizi anlamamıza yardımcı olur.
Tarihin izinde, Azizan aşiretinin soyunun nasıl yayıldığını ve tarihsel yolculuğunu anlamak için el ele yürümek güzel bir deneyim olabilir. Umarım, gelecek nesiller bu önemli araştırmalarla tarihlerini daha iyi anlayacak ve geçmişlerinden aldıkları güçle geleceğe yön vereceklerdir. Bu özel podcast'te Azizan aşiretinin tarihine ve soyunun nasıl yayıldığına dair ipuçları aramaya devam edeceğiz. Tarihin gizemlerini çözerken sizi de bu özel yolculuğa davet ediyoruz. Tarih, birçok hikaye ve sırrı içinde barındırır ve Azizan aşiretinin hikayesi de bunlardan biri. Cizre gibi İslami ilimlerin en doruk noktasında öğretildiği bir bölgede Azizan ailesinin Halid bin Velid'in soyundan geldiğini kanıtlaması ve halk tarafından saygı görmesi gerçekten de önemli bir kültürel mirasın ve geleneklerin yansımasıdır. Azizan aşireti, cesur şahıslarla dolu köklü bir ailedir ve tarihi birçok önemli şahsiyeti içerir. Azizan veya Cizre Beyliği'nin kuruluş tarihi altı yüz kırk olarak bilindiğine veya tahmin edildiğine göre, bu ailenin Yezid bin Muaviye'ye bağlı bir aile olduğu günümüz Yezidiliği ile bir alakalarının bulunmadığı ortaya çıkar. Nitekim Emevi halifesi Mervan bin Muhammed'in annesi de bu aşirettendir. Dolayısıyla bu ailenin Emevilerle bir akrabalıklarının olduğu muhakkak. Zaten günümüz Yezidi dinine inanıp bölgede bu şekilde bir beylik kurmak da imkansızdır. Olsa bile uzun süre devam etmesi mümkün değildir. Keza bir ailenin uzun yıllar topluma kendilerini bir sahabenin soyundan olduklarını kanıtlayıcı veya inandırıcı bir delil olmadan kabul ettirmeleri mümkün değildir. Er veya geç dedikodular, fitneler veya karşıt görüşler ile şayet yalan ise ortaya çıkmaması mümkün değildir. Cezire gibi eskiden beri İslami ilimlerin en doruk noktasında öğretildiği bir bölgede bu asla mümkün olamaz. Dolayısıyla bu aile gerçekten Halid bin Velid'in soyundan geldiğini en eski dönemlerde halka karşı kanıtlamıştır ki halk tarafından saygı görmüştür. Şayet bu soydan olmayıp normal bir aile olsaydı zaten halk ve aşiretler arasında saygı ve sevgi görmesi asla mümkün değildi. Babaları Süleyman vefat edince yerinde kalan üç çocuk babaları tarafından kurulan beyliği ve aşiretleri aralarında taksim ederek her biri bir bölgede reislik yapmaya başlamıştır. İşte bu taksimatla kurulan Azizan Beyliği'nin ilk kurucusu Abdülaziz bin Süleyman'dır. Abdülaziz'in hükümet devri sükunet içinde geçmiş, kayda değer bir olay meydana gelmemiştir. Vefatından sonra yerine oğlu Seyfeddin reislik tahtına geçti. Seyfeddin dönemi de selamet ve sükunetle geçti. Vefat edince yerine oğlu Mecaddin geçti. Bu zat da vefat edince yerine İsa reisliğe geçti. İsa'dan sonra yerine Emir Bedreddin geçti.
Bedreddin'den sonra Emir Abdal, sonra Emir İzzeddin reislik tahtına oturdular. İzzeddin döneminde Timurlenk bölgeyi istila etti. İzzeddin Timurlenk'e karşı hiçbir mücadele etmedi. Tam aksine gidip Mardin'de kendisiyle görüşerek emrinde olduğunu söyledi. Bunun üzerine Timur, İzzeddin Bey'in bölgesinde kalmasına müsaade etti. Fakat İzzeddin'in bu itaatı uzun sürmedi. Timur'a karşı aşiretleri ile beraber baş kaldırdı. Bunun üzerine Timur bölgeyi istila ederek taş üstünde taş bırakmadı. İzzeddin kaçarak Arduci aşiretine sığındı ve ölümüne kadar ailesiyle bu aşiret arasında yaşadı. Oğlu Emir Abdal, Timur'un bölgeyi terk etmesiyle beraber tekrar ortaya çıkarak beyliğini ilan etti. Fakat uzun yaşamadı. Yerine oğlu Emir İbrahim geçti. İbrahim'den sonra yerine oğlu Emir Şeref geçti. Bu zatın vefatından sonra yerine oğlu Emir Bedir geçti. Bedir'in vefatından sonra onun yerine Kek Muhammed geçti. Kardeş, Muhammed döneminde Uzun Hasan ve Akkoyunlular bölgeyi istila etmeye başladılar. Böylece Azizan aşireti toprakları da işgal edildi. Bölgeye de Çelebi Bey, Uzun Hasan tarafından reis olarak atandı. Çelbi, Çelebi Bey otuz yıl kadar bölgeyi idare etti. Daha sonra Emir Bedri'nin oğlu bu beye karşı istiklal mücadelesine başladı. O sırada Safavi Devleti Başkanı Şah İsmail de Akkoyunlulara karşı bir mücadeleye başlamıştı. Emir Şeref, Buti aşiretini yanına alarak Akkoyunlulara hücum etmeye başladı. Tekrar Cezire civarını zapt ederek istiklaline kavuştu. Hapiste bulunan tüm prensleri de kurtardı. Fakat Şah İsmail, Akkoyunluları bertaraf edince Cizre Beyliğine de hücum etti. Emir Şeref beraberindeki aşiret kuvvetleri ile Şah İsmail'in ordusunu iki defa yenerek geri püskürttü. Bu işe morali bozulan Şah İsmail en seçkin ordusunu yine en seçkin kumandanı Tekeli Yegan Bey komutanlığında Azizanların üzerine gönderdi. Fakat bu orduda Buti ve Azizan aşiretinin kahraman agitleri tarafında perişan edildi. Adamlar neye uğradığını bilemeden geri çekildiler. Emir Şeref bir süre sonra bu yalancı ve dedikodu dolu dünyadan gerçek dünyaya göç etti. Yerine kardeşi Şah Ali, beyliğin başına geçti. Şah Ali Safavi İsmail'in baskılarına daha fazla dayanamayacağını biliyordu. Emrindeki aşiret beylerini de alarak Şah İsmail'in ziyaretine gitti. Bu aşiret heyeti Şah'ın sarayına misafir oldular. Fakat ne yazık ki Şah uluslararası kuralları çiğneyerek tümünü tutuklayıp hapse attı.
Lakin her biri bir Kürt beyi olan bu şahıslar çeşitli rüşvet ve entrikalar çevirerek bir bir hapisten kurtuldular. Kurtulanlar arasında Şah Ali de bulunmaktaydı. Şah İsmail bu zatları hapse attıktan sonra Cezire Beyliğini işgal etmiş ve tamamını kendisinin Diyarbakır valisi olan Ustaclı Muhammed Han'ın emrine vermişti. Ustaclı Muhammed Han'ın kardeşi Ulaş Bey'i de Cezire ordusu kumandanı olarak atamıştı. Fakat Şah Ali bölgeye döner dönmez tüm aşiretler etrafını sardı. Dağa çıkıp eşkıyalığa soyunanlar da geri dönerek Ulaş Bey'in ordusuna hücum ettiler. Ulaş Bey'in ordusu dağıldı. Adamcağız ordusunun dağıldığını görünce tabana kuvvet deyip bölgeyi terk etti. Fakat İranlılar ordusu ile bölgede dolaşıyor. Bilhassa Şii olmayan Müslümanlara olmadık hakaretler yapıyordu. Şah Ali bunlara karşı uzun süre mücadele edeceğine inanmıyordu. O dönem hızla yükselmeye başlayan ve tamamı Sünni olan Osmanlılara taraf çıkarak onların yardımını almak mümkündü. Şah Ali, Bitlis Bey'i Şeref Han'a müracaat ederek durumu kendisine anlattı. Şeref Bey de bu fikri uygun görerek Yavuz Selim Han'a taraf olduklarını ilan ettiler. Osmanlı Sultanı Cezire Bey'ini himayesine aldı. Şah Ali vefat edince yerine oğlu Bedir Bey geçti. Bedir Bey Osmanlılarla iyi münasebetlere devam etti. Zaten Şah İsmail'in yenilmesinde büyük rolleri vardı. Bölgedeki tüm Osmanlı savaşlarına onlar da asker göndererek destek oluyorlardı. Fakat Osmanlı idaresi aşiret beyliklerinin iç işlerine karışmıyordu. Bedir Bey ile Osmanlı Sadrazamı Rüstem Paşa'nın arası bir süre sonra açıldı. Rüstem Paşa çeşitli yöntemlerle Osmanlı Sultanı'na Bedir Bey'in yerine kardeşi Nasır Bey'in reisliğe geçmesi ile ilgili ferman çıkarttı. Bedir Bey sesini çıkarmayarak bir süre kendi kabuğuna çekildi. İki yıl sonra da Tur ve Haytem nahiyelerinde aşiretleri etrafında toplayarak yeniden Nasır Bey'e karşı isyan etti. Bir süre sonra da yeniden Cezire Azizan Beyliği'nin başına geçti. Bedir Bey tam yetmiş sene beylik yaptı, doksan yaşında vefat etti. Azizan aşiretinin son dönemi bin sekiz yüz otuz beş yılında sona ererken, Bedirhan Bey ile Osmanlı Sadrazamı Rüstem Paşa arasındaki çatışmalar, aşiretin idari yapısını etkilemiştir. Bu dönemde aşiret, zorlu bir süreçten geçti ve birçok önemli şahsiyeti yetiştirdi. Bedirhan ailesi, Kürdistan tarihinin önemli isimlerine ev sahipliği yapmıştır. Onların hayatları, aşiretin gücünü ve köklü tarihini yansıtırken, Kürdistan coğrafyasında önemli bir iz bırakmışlardır.
Azizan aşireti, tarihi boyunca çeşitli dönemlerde güçlü liderler yetiştirmiştir. Ancak bin sekiz yüz otuz beş yılında yaşanan çatışmalar, aşiretin idari yapısında değişikliklere yol açmıştır. Bu süreç, aşiretin dayandığı değerlerini ve kültürel mirasını koruma mücadelesini de etkilemiştir. Bedirhan Bey ve ailesi ise Kürdistan'ın önemli isimleri arasında yer almıştır. Onların liderliği ve etkisi, bölgenin siyasi ve sosyal yapısında önemli bir rol oynamıştır. Bedirhan Bey'in liderliğindeki aile, Kürdistan coğrafyasında iz bırakarak tarihi bir miras bırakmıştır. Her iki aile de kendi dönemlerinde önemli olaylar yaşamış, mücadeleler vermiş ve zorluklarla karşılaşmıştır. Bu zorlu süreçler, ailelerin kimliklerini ve güçlü karakterlerini ortaya koymuştur. Tarihsel açıdan bakıldığında, Azizan ve Bedirhan aileleri, Kürdistan'ın tarihine ve kültürel dokusuna önemli katkılarda bulunmuşlardır. Sevgili dinleyiciler, Azizan aşiretinin epik hikayesi burada son buluyor. Tarih boyunca yaşanan zorluklara ve mücadelelere rağmen, bu aşiret cesareti ve direnişiyle Kürdistan'ın unutulmaz isimlerinden olmuştur. Umarım bu hikaye sizi etkilemiş ve Kürdistan'ın derin tarihine götürmüştür. Azizan Aşireti, Bir Kürdistan Destanı adlı bu özel podcast'imizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.